Şu an neredeyiz biz? Osman Bey'de indik.
Oğlum kendi çalıyor.
Ben dedim sana.
Feriköy'e gitmeye devam ediyoruz ve ben aşırı yoruldum şu topuklu ayakkabılar yüzünden.
Ben dedim spor ayakkabı giy ama giymedi.
Giymedim maalesef. Şöyle buradan çekeyim. Aa, telefonu böyle tutmak çok garip.
Oha. Vallahi.
Birazcık konuşalım. Şu an biz Osmaniye'deyiz galiba.
Osmaniye değil, Osman Bey.
Osman Bey'deyiz. Osmaniye bir ildi galiba sanırsam. Buralar çok elit semt. Elit geliyor ama elit mi bilmiyoruz. Ay, bu arada plak şeyi varmış. Festivali. Biz plak festivaline gideceğiz Aleyna'yla. Bunu da çok saçma bir anda karar verdik. Normalde bugün Hadise konserine gidecektik. Ama son anda Hadise konserinden vazgeçtik. Sonrasında karaoke'ye gidecektik. Sonrasında ondan da vazgeçtik. Çünkü arkadaşımız hasta oldu. Ondan sonra biz sergiye gitmeye karar verdik Aleyna'yla.
Sonra evden çıkarken plak festivali.
Evet, plak festivaline gidelim dedik. Daha güzel olacağına inanıyoruz. Çünkü sergiye hep gidebiliriz. Ama plak festivali sadece 2 günlükmüş. Ve açız. Aleyna'nın şarjı yok. Ayaklarım desem mahvoldu.
Burger'ın iki menünün 125 olan menüsünü deneyeceğiz bugün.
Evet, burger ismi neden burger? Bu arada nereden gideceğiz?
İnşallah.
Ha, kaybolduk.
Bilmem. Hadi birine soralım.
Birine soralım. Arka kamera nasıl çevriliyor burada?
Çevirmiyor.
Çevrilmiyor. Soralım birine.
Hadi bu abiye soralım.
Kime soralım gel.
Soralım.
Bir şey sorabilir miyim? Antika pazarına ne taraftan gidiliyor? Şöyle. Teşekkürler. Şimdi gidiyoruz. Ayaklarım mahvoldu. Böyle tutuyoruz.
Spor ayakkabı giyeceğim.
Bizim ten renginin fark. Yüzümüzden de anlaşılıyor gerçi. <laughs> Of. Buraya daha önce gelmedim. Yani bu ara sokaklarına.
Bunların salonu ne kadar büyüktür şimdi.
Değil mi? Çok şey yalan dünya apartman gibi.
Öztürk Palas 13.
Wow.
Ziyaret etmek ister. Sola.
Aleyna bak. Ne yapalım?
Bilmiyorum, çok karıştım şu an.
Kenara köşeye gidelim. Şurada oturalım bence. Şöyle iş. Şimdi şeyden çıktık. Burada Aleyna var. Çünkü hem acıktık hem de plaklara falan baktık zaten. En son söyleşi falan yapıyorlardı. Plak dinletiyorlardı. Acıktığımız için çıktık şimdi. Şimdi gidiyoruz burger bulmaya. Burger yedikten sonra tekrar buraya geleceğiz. Ama şöyle bir sorun var. Karsu konseri yarınmış. Ve ben Karsu'yu çok seviyorum. Hani
Evet. Festivaldeyiz. Konseri bekliyoruz.
Konser alanında. Ah, bak çok parlıyor.
Çok parlıyor.
Arasında üç çiçek Böyle.
Böyle.
Yüzlerinin renkleri <laughs> Alsana.
Alsana. Ya var. Ya var. Ben de patates.
Şu an adaya geldik ve koyu bulduk.
İyi mi böyle?
Yani koyu bulduk derken hani sorduk, söylediler. Ve abi bize şöyle kırmızı bileklik hediye etti. Ama hediye etti ve çok mutlu oldum ben. Bir de şey, bunu takınca aşkı buluyormuşuz. Aşkı bulacağımıza ben inanıyorum. Bunun sevgilisi var gerçi ama.
İyi mi?
Evet bak. Geç. Böyle yürüyoruz. Burası ada. Bu da Aleyna. Aleyna kombin. Aleyna dur. Geç oraya, ben senin kombinine bakayım. Aleyna böyle bir kombin yaptı. Bir de ben böyle bir kombin yaptım.
<laughs>
Şu an hala yürüyoruz ve doğru yolu mu yürüyoruz bilmiyorum. Aleyna da video çekiyor. Şu kamerayla çekilen videolar daha güzel. Ve şey gibi. Daha eski duruyor. O yüzden hoşumuza gidiyor.
Oha.
Oh bak bu ne? O sinekleri gördün mü?
Geçtik mi orayı şu an?
<laughs> Geçti kaç gözünde.
Geçmedik, geçmedik.
Bu ne? Ağzıma girdi bile. Önümüzde bir arkadaş grubu var. Acaba biz aynı yere mi arıyorlar?
Belki biliyorlardır.
Biz koy arıyoruz. Mesela köyle koy çok birleşik şey değil mi? Hani kardeş gibiler. Değil mi? Sen konuşmuyorsun artık.
Abi bana bir hı. Abi bana bir hı.
Böğürtlen bulduk. Ama Aleyna zehirli olduğunu savunduğu için yemiyoruz. Çok güzel. Bakın tırnaklarım da aynı renk.
Ben de çek, ben de çek. Galiba burası. Olmaya da bilir. Emin değilim ama güzel, sakin yer. Oturur muyuz burada? Göster.
Islak değilse.
Böyle bir kapı var, nasıl gideceğiz? Burası benim korkuttu inmesi.
Ben de korktum. Adamın dediği yere gidelim mi? Marta bilmem ne diyordu.
Bence burası. Şu an böyle bir yere geldik. Şu merdiven çıktık. Çok kötüydü merdiven çıkmak. Aradığımız yeri bulamadık galiba. Ama geldik. Güzel bir yer burası da. Şurada eşyalarımız var. Alena bak. Şu kuştan o kadar korkuyorum ki şu an. Hani arada yaklaşıyor çünkü buraya bak. Şurada da kedi var. Kedi uzaklaştı ama bu bayağı yaklaşıyor. Bak geliyor geliyor geliyor, yine geliyor. Gideceğim bak. Şurada bir de <laughs> beni bayağı korkutuyor bunlar. Kedi, Aleyna. Şu. Bir de bakın şurada şu şeyler mesela çok beni şey ediyor. Garip ediyor. Çok garip hissettiriyor.
Sıçtı lan. Taşı bıraktı gitti.
Nereye sıçtı?
Bilmiyorum.
<laughs> Estetik video çekiyordum.
Arkadan.
Çizimini.
Videoda mısın?
Evet. Bu Aleyna'nın çizimi. Ne? Çizim buydu. Bu da benim gözükmeyen <laughs> çizimim. Bu gidiyor ha. Bizi çekiyor mu bu arada? Baksana.
Kanadın mı kırıldı?
Beni alıyor mu mesela?
Hayır.
Sadece kafamı.
Ulan. Yapamıyorum ki. Ayağın nerede oğlum? <laughs> Videoda mısın şu an?
Şu an videodayım galiba.
<laughs> Çok güzelsin. Sen de beni çek. <laughs> Utandım. Ne yapıyorsun? Kim geldi lan?
こんにちは。
Video çekiyordum.
Dans edelim.
Nasıl ediyorsun? Ben dans etmem. Ben hızlı hareket edemem yalnız.
Kendimden de video çekelim.
Kadıköy'deyiz ama bu Kadıköy'de karşımıza kimse gelmiyor bizim, yani şey, bu fenomenlerden.
Gel bir gel.
Hani beni takip ediyorsan iki katını vereceğim falan. Niye gelmiyor bizim karşımıza?
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz.
İbrahim Yılmaz değil. Şu sıralar sarışın, böyle Bora'ya benzeyen bir çocuk var ya.
Evet biliyorum.
Ya niye gelmiyor mesela? Ben hep Kadıköy'deyim yani, hep bak burada dolaşıyorsun, bize gelmiyorsun.
Hep bizi bul. Bizi bul.
Gelmiyorsun.
Böyle etrafımızı göster.
Bir kere de bize gel de ben de iki katıyla arkadaşıma hediye alayım ya. Allah Allah ya.
Arkadaşı Arda.